Yanda bir yarışmada ilk 3'e girerek madalya almaya hak kazanan 3 sporcunun derece kürsülerine çıktıklarında boylarının aynı hizaya geldiği görülmektedir. Bu derece kürsüsünde yer alan 1, 2 ve 3 sayılarının yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanları sırasıyla 980, 720 ve 405 santimetre karedir. Buna göre birinci ve üçüncü olan sporcular arasındaki boy farkı, birinci ve ikinci olan sporcular arasındaki boy farkının kaç katıdır? Şimdi en büyük karenin alanı 980. Burası. İkincininki 720. Üçüncünün alanı da 405'miş. Buraya yazalım. Bunların karekökünü alırsak bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. Öncelikle 980'in karekökünü kök 980 olarak yazalım. Şimdi kök dışına sayı çıkarabilmek için sayıyı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölersek 490, 2'ye bölersek 245, 2'ye bölemiyoruz, 3'e de bölemiyoruz. 5'e bölersek 49, 49 7'ye bölünür, 7 çıkar. 7'yi de 7'ye bölersek 1 olur. Şimdi burada 980 kökün içerisinde 2 çarpı 2 kök dışına 2 olarak çıkar. 7 çarpı 7 kök dışına 7 olarak çıkar. Kök dışına çıkan sayılar 2 ile 7 çarpıldığında 14 olur. Buradaki 5 tek kaldığı için bu da kök 5 olarak yazılır. 980'in kenar uzunluğunu bulduk. 14 kök 5'miş. Şimdi kök 720'ye bakalım. 720'yi asal çarpanlarına ayıracağız. 2'ye böldük 360. 2'ye böldük 180. 2'ye böldük 90. 2'ye böldük 45. 45'i 3'e bölersek 15. 3'e böldük 5. 5'i de 5'e böldük 1. 2 çarpı 2 2 olarak çıktı. 2 çarpı 2 2 olarak çıktı. 3 çarpı 3 3 olarak çıktı. Kök dışına çıkan sayılar 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 12 olur. Burada yine 5 kök de tek kalacak. Kök 5 olarak yazarız. 12 kök 5. Dolayısıyla 2 numaranın kenar uzunluğu da 12 kök 5'miş. Son olarak 405'e gelirsek bir kenar uzunluğu kök 405. 405'i asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye bölemedik. 3'e bölmeye geçersek pardon 3'e de aslında burada sırayı değiştirebiliriz. Şöyle bakın sayının sonu 5 olduğu için direkt 5'te de başlayabilirsiniz. 405'i 5'e böldüğümüzde 81 çıkar. Burada artık bölmeye devam etmiyorum. Bakın bu şu anlama geliyor. 81 ile 5'in çarpımı olduğu için 405 sayısı. 81 de burada tam kare olduğu için kök dışına 9 olarak çıkacak. Yani bu 9 kök 5'e eşit olacak arkadaşlar. Bunun kenar uzunluğunu da şöyle 9 kök 5'i yazalım. Şimdi birinci ve üçüncü olan sporcular arasındaki boy farkı.
Yani 14 kök 5 ile 9 kök 5'in farkı nedir? Neresidir? Hatta şurasıdır. Kaçtır burası? 14'ten 9'u çıkardığımızda 5 kök 5'tir. Tamam. Sonra birinci ve ikinci olan sporcular arasındaki boy farkı. Onu da bulalım. Birinci ile ikincinin boy farkı da şurasıdır. Burayı nasıl bulacağız? 14 kök 5'ten de 12 kök 5'i çıkaracağız. Bu da 2 kök 5 yapar. Soru diyor ki 5 kök 5 2 kök 5'in kaç katıdır? Kaç katıdır dediğinde bölme işlemi yaparız. Yani 5 kök 5'i 2 kök 5'e böleceğiz. Burada kök 5'ler birbirini sadeleştirecek. Geriye 5 ile 2 kalıyor. 5 de 2'ye bölündüğü zaman 5 bölü 2'den ne yapar? 2,5 yapar arkadaşlar.